Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşım sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin yepyeni görüntülerinden, eğlenceli fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.